Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye ve Erdoğan'a dikkat çeken çağrı, Balkanlarda arabulucu olun, savaş sesleri. Değerli izleyenler, Bosna Hersek'te genel seçimlere yaklaşık bir yıl kala siyasi kriz derinleşti. Ülkedeki hassas dengeler rakiplerin sert söylemleriyle sarsılmaya başladı. Son olarak Sırp lider Milorad Dodik'in 3 Kasım'da verdiği Sırp Cumhuriyeti'nin bağımsızlık ilanı mesajı ve 7 Avrupa Birliği üyesinin Sırpların bağımsızlığını desteklediği gibi çıkışları, ülkede Dayton Antlaşması'nın sonunun geldiğini ve yeni savaş ihtimalini öngören yorumları artırdı. Sırp askerlerin kendi ordularını kurmaya hazırlandıkları iddiaları, ülkedeki Müslüman halk nezdinde de büyük kaygı yarattı. Bosna Hersek'teki gelişmelere Sırbistan'la Kosova arasında tırmanan gerginlik, Arnavutluğun Kosova'yla birleşebiliriz yönündeki açıklamaları da eklenince, Balkanların geneline sıçrayabilecek bir gerilim ihtimaline karşı Türkiye'nin bölgeye yönelik duyarlılığı arttı. Türkiye, bölge ülkeleri ve Bosna Hersek'teki taraflarla diplomasiyi yoğunlaştırdı. Balkan ülkeleri bölgede barış ve istikrarın devamında Türkiye'yi rol oynamaya çağırırken, Bosna Hersek'te Sırplar, Hırvatlar ve Boşnaklar, Türkiye'den yardım ve destek beklentilerini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a iletti. Geçtiğimiz hafta Bosna Hersek Halklar Meclisi Başkanlık Divanı üyesi Bakir İzetbegoviç, Ankara'ya gelerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. Yine seçimlerde Hırvatlara ayrılan Cumhurbaşkanlığı Konseyi üyeliğini tek başına kazanmayı hedefleyen Bosna Hersek Hırvat Demokrat Birliği Başkanı Dragan Čović ile diğer liderlerin de Erdoğan'a mektup yazdıkları bildirildi. Erdoğan, sıklıkla görüştüğü Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić ile geçtiğimiz Eylül ayında Vahdettin Köşkü'nde gerçekleştirdiği baş başa görüşmede, Balkanlarda barış ve istikrarın korunması konusunda istişarelerde bulunmuştu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, geçen hafta Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yaptığı açıklamada, Avrupa Birliği ve Avrupa ülkeleri Türkiye'yi Balkanlarda rakip olarak görse de, Balkan ülkeleri ve Bosna Hersek'teki tüm tarafların Türkiye'den destek beklediğini ifade ederek, Dodik de diyor ki Avrupa'ya gerek yok, Türkiye bu işi yapsın. Niye? Biz objektif yaklaşıyoruz. Niye? Buranın barışı, istikrarı için çaba sarf ediyoruz. Ekonomik kalkınması için çok çaba sarf ediyoruz. Yardım ediyoruz demişti. Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi'nin Sırp üyesi Milorad Dodik'in 3 Kasım 2021'de yaptığı Sırp Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını ilan edeceği yönündeki ayrılıkçı açıklaması krizi derinleştirdi. Dodik'in ayrılıkçı açıklamalarında daha da ileri giderek 7 Avrupa Birliği ülkesinin Sırpların bağımsızlığını desteklediğini iddia etmesi, Dodik'in yeni devlet kurmasına yönelik hamleler olarak değerlendirildi. Ülkede Sırp askerlerinin kendi ordusunu kurulacakları iddiası da savaşta 1992-1995 savaşında en büyük acıları yaşayan ülkedeki Müslüman halk üzerinde büyük tedirginliğe neden oldu. Dodik'in ayrılıkçı söylemlerinin yanı sıra Sırp ve Hırvat liderliklerin Dayton Antlaşması'nın kurduğu ortamı kendi lehlerine bozma gayretleri karşısında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplandı. Dayton Barış Antlaşması'nın uygulanmasındaki ilerlemesini gözden geçirildiği toplantıda, ülkedeki Avrupa Birliği öncülüğündeki istikrar gücünün süresini bir yıl daha uzatma kararı alındı. NATO'nun ülkede bulunma yetkisi de bir yıl süreyle yenilenmiş oldu.